Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Yanımda Muhammed Kaan var. Hoş geldin Muhammed Kaan.
Hoş bulduk abi.
Bugün onunla beraber düşük iksirler alma challenge yapacağız. Yalnız dostluk savaşı şuradan hemen Muhammed Kaan'a bir atalım.
Oo.
Muhammed Kaan hadi. Şimdi ben sana arkadaşlardan dostluk savaşına davet ediyorum. Tamam mı?
Evet etme.
Hemen şurada. Arkadaşlar e, en fazla üç vardı galiba iksir değil mi Muhammed Kaan? Senin de. Attım. Hadi gel. Geldim Muhammed Kaan. Şimdi.
Gitti de.
Evet, en düşük iksirler challenge. Bol şans diyelim hemen. Kardeş adam başlamadan bu taş ruhlarını atarım ben de. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Abi kardeş.
Ben de böyle yaparım.
Hadi be.
Ben de böyle yaparım. Yuh.
Ben iskeletleri de aldım bu arada. Muhammed Kaan düşük iksir dediğimiz. Hadi canım.
Tomruk da var abi.
Hadi ya. Doğru lan. Buna efsane bir tomruk çıktı. Abi tomruk atıp durma. Ah iyi atladı bari.
Bana ne?
Ben de öyle.
Yemezler.
Oh vallahi o kulenin canını düşürdü. Hemen hemen çarpma çarpma. Güzel. Bir kişi kaldı orada. Evet arkadaşlar, daha çok böyle düşük iksir videoları gelmesini istiyorsanız veya Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Yorum da önemli olur. Ha, Zap'i boş yere harcadım.
Yo.
Evet. Zap'i boş yere harcadım.
Goblinler mi ateş ruhu?
İkisi de değil. Allah aşkına bir şey atma. Tomruk atma. Yeter artık, tomruk istemiyorum ben. Atma atma. Allah aşkına bir de ikinci seviye. Hadi vur. Helal helal, vur diyelim. Aha bu sefer atamayacağım lan tomruğu.
Ah. Şaka. Zap. Hadi gel bakayım.
Zap kullanma.
Ha, ikisini de şey yaptım.
Zap kullanma. Zap kötüdür. Zap alışkanlık yap. Yalnız altmış saniye kaldı ve
Hadi be, çarpışıyordu.
goblinler çarpsın. Tomruk atma.
Gob.
Tomruk atma bak. Döverim Muhammed Kaan seni. Küstüm Muhammed Kaan. Bir daha konuşma lan benimle. Ha yine vurdu. İyi kuleye vurdu yine. Çaktırmayın kuleye vurdu.
Ekran.
Zakcik, Fireball.
Üf üf üf. Hadi be. Muhammed Kaan ne güzel geldiydim öyle. beş kişi, altı kişi, yedi kişi. Güzel güzel güzel. Hah, kaçtı. Tag life'lık. Tag life çekti lan iske şey Goblin size. Ya çarpmana çarpayım.
Aha.
Kulenin yedi yüz canı kalmış. Atma ulan bir şey. Atma ulan. Ulan atma bir şey. Allah aşkına atma. Allah aşkına. Tomruk atma Allah aşkına.
Bir şeyim yok ki zaten. Surprise.
Hadi. Hayır.
Fireball. Bu sefer ben goblinler alayım mı?
Bu sefer ne yapalım? Bu sefer kendi istediğimiz desteği oluşturalım. Sonra gelelim. Evet arkadaşlar, videoyu durup geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Desteleri hemen hazırladık. Muhammed Kaan gel hadi savaşa. Tamam.
Girdim.
Evet, en yüksekler challenge yaptık. En yüksek iksirler.
Vay, Captain öncesi.
Bakalım. Şimdi
Ya Allah, bismillah, Allah.
Allahu Ekber.
Hmm.
Ya bunun kıvılcımı var ya. Çok kötü bir şey. Ah, iksir dolmuyor. <laughs> Ama benim de dolmuyor. Pek kalmadı. Dördüncü seviye. Roket atma, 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 atma.
Fireball.
Kaçın, kaçın. İyi lan, bir tanesi kaçtı yine.
Var ya roket son seviye.
Pekka gel buraya.
Var ya roket son seviye.
Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan?
Dördüncü seviye mi seninki?
Allahu Ekber. Dur dur. Of, bir vurdum parçalandı. İlk yayına vurmak yok ha. Tamam mı?
Niye?
Bana ne? Sadece birimlere vurabilirsin.
Hı?
Yani savaşan birimlere. İlk yayına vuramazsın. Ben vurabilirsin.
Uy.
Güzel, yarısını indireceğim. İki kuleyi de aldık. Güzel. Güzel. Pekka gidiyor. Pekka hadi. Sen başarırsın. Bir kere daha vuracağım. Vur.
Hı?
Adamın dibisin lan. Ben iksir kulübesine oraya. İksir, iksir kulübesi dedim ya.
Kulübüm.
Barbar kulübesiyle iksir deposu karıştı. Muhammed Kaan. Hadi roket at.
Niye roket atayım?
Hadi roket at iksirime. Hadi bak roket at iksirime. Roket at iksirime.
Ah, ona golemi bıraktım.
Hadi. Hadi kaç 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 kaç. Allah.
Bir iksir lazım bana. Bir iksir, bir iksir.
Bana da bana da bana da üç silahşörüm.
Hayır. Evet aynen evet evet. Hayır hayır gelme gelme gelme. Allah kahretmeye seni. Şerefsiz. Aldılar gidiyorlar ya. Vur. Vur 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 vur. İkili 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 vur vur vur. İkili. Helal. Adamın düpçüsün. Ben şuradan Pekka'yı. Ya bir roket atma şunlara.
Helal olsun. Geçmiş olsun.
Ulan yıldırım o ne tarafa atacaktım bunu hatırlamıyorum.
Hadi.
Sen bit. Aa dolamıyor iksiri. Sık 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 sık. Sık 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 sık.
Surprise.
Aha surprise aha. Ben sana göstereceğim surprise'ı. Sık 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 bir şey vuramıyor zaten o. Sık. Sık gitsin. Golem hadi. Golem koş golem. Golem koş golem. Golem koş golem. Aa ben kazandım.
Ne biliyorsun?
İksir iksir. İyi yayındı kardeşim.
Neyse üç, üç taç alamadım.
Evet arkadaşlar, e, bu sefer bir tane daha maç yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Bir, hemen durdurup geliyoruz. Başladık. Evet arkadaşlar geri döndük. E, Muhammed Kaan'ın istediği desteği, ay e, kendimizin istediği desteği yaptık birbirimize. Ben ona söyledim, o bana söyledi desteği. Hemen geçelim savaşa. Bakalım kim kazanacak. Ya ben kazanacağına eminim. Kemik çukurunu yapmış bu arada. Şu arkadan hemen dev yolla. Valkür. Aha kuleyi açtı. Ya yemin ediyorum sen tam bir değilsin. Hadi sen bana no, neyin kafasını yaşıyorsun sen?
<laughs> Bilmiyorum. Yıldırım.
Belli oluyor. Aldım kuleni.
Yıldırım kafası.
Hadi be. Hadi be.
Yıldırım kafası.
Bir kere. Bir kere daha.
Tıtırın.
Ulan sen kaşındın. Sen kaşındın lan.
Hayır.
Ben iksir, de, iksir toplayıcına koydum hemen. Pancake sat diye. Alırız biz onu.
Ne ilacaksın? Hayır.
Sen nasıl kulemi açta sıkıntı yok. Ben hemen şuradan bir tane iksir toplayıcı attım. Bir tane, bir tane iksir lazım bana. Adamın dibisin. Adamın dibisin, adamın dibisin.
<laughs>
Neyin kafasını yaşıyorsun?
İksir toplayıcı.
Yapacağız. Evet. Hadi be. Bir tanesini aldı yalnız, üç var. üç Goblin Barbarı.
Goblin barbarı.
Goblin.
Kamerayı kapatma döverim.
Ne olacak?
Sen. Ya ben sana niye öfkeyi verdim ki? Oha hepsi şey verdim.
<laughs> Hepsi gitti. Hadi son
Ya ben sana niye öfkeyi verdim ya?
son dört saniye. üç, iki, bir. Güzel, hemen bir tane iksir toplayıcı atayım şuraya.
Aynen.
Güzel, bir kere vurdu.
<laughs>
Şimdi şu iksir toplayıcıyı art. Bak vurma iksir toplayıcıma. Vurma vurma. Hadi be.
Aa, vurma. Aha, aha, alev topun gitti. Alev topun gitti.
Tamam gitti, sıkıntı yok. Valkürüm var benim de.
Benim de pancakes var bende de.
Bende de minyon sürüsü var, hayırdır. Hadi be. Yoktu. Yok. Şu tarafa koyalım iksir toplayıcıyı. İksir toplayıcıya vurmak yasak.
Bana ne?
Bak vurup durma ikide bir iksir toplayıcıma.
Ben eksi toplayıcı koymadığım için. Kahya senin.
Sen kaşın.
Da.
Nasılsa ben aldım kulemi. Sıkıntı yok. Bu taraftan
Valkür atma döverim.
attım.
Ne kadar mantıklı birisiyim ben.
Bak yıldırım atma. Döverim. Döcerim.
Ver misin?
Seni döcerim.
Doge.
Allah'ım vurma. Vurma bana.
Aha!
Yanlış. Attım attım, güzel güzel güzel. Güzel. Şimdi Muhammed Kaan'ın defansını engelleyeceğiz.
Defancı.
Defans.
Ben de senin defansına engelledim.
Lan! Adam öyle bir sesle geldi ki. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu burada sonlandıralım. E, videoyu burada sonlandıralım. iki bir yendim Muhammed Kaan beni. Hadi be.
Vay be.
iki, iki maçı ben yendim, bir maçı sen yendin.
Hop hop hop.
Evet evet evet, iki maçı ben yendim, bir maçı sen yendin. Evet arkadaşlar, daha çok böyle e, Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız ve yorumlarınız varsa aşağılara yazabilirsiniz. Bu arada goblinler bizi çıldırttı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.